Kardeş neredesin? Gözüm yollarda kaldı ya.
Ömrümde ilk defa biri beni bekliyor. Şaşırdım. Beni unuttun diye düşünüyordum.
Öyle melemen yapan adam unutulur mu Abdülhey?
Domates biber hazırlayayım mı?
Otur. Seninle konuşacaklarım var. Abdülhey, çöp toplamakla mı biter, temizlemekle mi?
Ben topluyorum, sen temizliyorsun. Bittiği yok.
O zaman birlik olup deneyelim. Sen mi bana katılırsın, ben mi sana?
Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Ben diyorum ki, madem hayatında kimin kimsen yok, bir beklentin, bir derdin yok, gel birbirimize yoldaş olalım. Derdimiz ortak olsun. Beklentimiz aynı olsun. Yolumuz bir olsun.
Ben oralarda yapabilir miyim?
Bu çöplükte yaşayan, o bataklıkta hiçbir şey olmazsa Nilüfer olur. Ben sana yardımcı olacağım. Her şeyi göstereceğim.
Sen nasıl münasip görüyorsan abi.
Ben senin gözlerinin içinde bir şey gördüm. Gördüğüm ne kadar doğru çıkacak, ne kadar çıkmayacak, bunu zaman gösterecek.
Nedir gördüğün?
Umut Abdülhey. Umut.